Herkese selamlar. Can Dost Doğal Yaşam Alanı'ndayız. Burada 75 bin metrekarelik alanda çalışmalarımız var. Şurada gördüğünüz gibi arkamızda da gözüküyor. Neredeyse tamamlanmış noktada ilk etabı. Daha da devam da edecek. Güneş enerjisinde üretimimiz var. Buradaki Türkiye'de ilk olma özelliği de şuradan kaynaklanıyor. Burada engelli olan can dostlarımızı eğitecek, onları tedavi edecek ve onlar için özel olarak ayrılmış alanları da mevcut. Kafemiz mevcut. Ayrıca yine buradaki can dostlarımızın sosyalleşmesi için alanlarımız da mevcut. Gerçekten Balıkesir'imize yakışır, Türkiye'ye örnek bir projeyi hayata geçirdik. Yakın zamanda efendim açılışını da yapacağız. İlk etaptan sonra da hemen diğer etapında çalışmalarına başlayacağız. Hep şunu söylüyorum. Bir belediye başkanı sadece insanların değil, doğanın, can dostlarının da belediye başkanıdır. Biz bu anlayışla çalışıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir canlıyı ayırt etmeden bütün canlılarımıza ortak hizmet ediyoruz. Burada unutulmuş bir konu da var. Engelliler, engelli can dostlarımız da var. Onlar için de ayrıca hayata geçirdikleri için ekip arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi alanı gezeceğiz. Alanda bir tur atacağız genel olarak. Daha sonrasında da inşallah açılışını bütün hemşerilerimizle birlikte yapacağız. Görüşmek üzere.
Var.
Bizim kızımız gibi. Kediyle. Burası ne?
Burası muayene odası.
Hemogram cihazımız var hem de ultrasonumuz var.
Evet.
Yani yok yok. Can dost için her şey hazır. Yapalım onu. Buradaki bütün enerji ihtiyacımızı oluşturduğumuz GES santralleriyle enerjimizi de sağlıyoruz. Enerjimizi de güneşten alıyoruz. Emeklerinize sağlık. Sprey boyayla mı yapıyorlar?
Evet, sprey boya.
Vallahi çok acayip güzel olmuş ya. Buralar böyle oluyor değil mi?
Burası evet. Şimdi burası bitmiş hali başkanım.
Bitmiş hali mi bu?
Bizim bakımlarda sokak hayvanları özellikle köpek can dostlarımız için eğim çok önemli.
Öyle iyi bir şey mi?
Eğimi sever.